Please raise your hand. Temperature is within the range.
Öyle mi? O zaman sadece
Please raise your hand. Temperature is within the range. Please come close. Temperature is within the range. Please, temperature is within the range.
Şu an aylık üretimimizi üç yüz milyon adet olarak planladık ve ayda üç yüz milyon adet maske üretebilir durumdayız. Ama fabrikamızın ikinci fazını devreye aldığımızda e, aylık biz ortalama yedi yüz elli milyon adet maske üreteceğiz. Üçüncü fazını devreye aldığımızda ki yurt dışındaki ülkelerle ihracat sözleşmelerimizi yaptığımız takdirde, taahhütleri aldığımız takdirde ayda bir buçuk milyar maske üretebilir konuma geleceğiz ve üreteceğiz. Bu sekiz hafta içerisinde olacak. Ve bunu üreten maske makineleri de tamamen yüzde yüz yerli ve milli. Buradan çıkan her ürün bu fabrikanın bu tesisin içerisinde görmüş olduğunuz civatasından boyasına, yerdeki epoksisinden girişteki e, ateş ölçerlere kadar yüzde yüz yerli ve millidir. Şu an ülkemizin taleplerini karşılamak üzere gece gündüz çalışıyoruz. Yurt dışından ciddi talepler var. İsveç, Macaristan, Ukrayna, e, Irak, Bahreyn ve Amerika'dan ciddi talepler var. Biz bunlarla gerekli ihracat sözleşmeleri yaptığımız takdirde sekiz hafta içerisinde ayda bir buçuk milyar maske üretir hale geleceğiz ve ihracat yapacağız. Tesisimizin girişinde hijyen tüneli var. Bu da Türkiye'de ve dünyada bir ilk. Bu hijyen tüneline girmeden kimse buraya giremiyor. Hijyen tünelinden geçerken beş saniye içerisinde tüm vücudunuz tamamen elbiseleriniz dahil dezenfekte oluyor. Ondan sonra çalışan personel ve ziyaretçiler. İçeride termal kameralar var ve yüz okuma Yüz okumalı termal kameralar var. Yüz okumalı termal kameralardan kişinin, çalışanın yüzü okunuyor ve ateşi ölçülüyor. Ateşi eğer yüksekse içeriye alınmıyor. Asla kapı açılmıyor. Eğer ateşi termal kameradan uygunsa gerekli hijyen kurallarını, temizliğini yaptıktan sonra burada siperliğini, maskesini, önlüğünü, galoşunu, eldivenini girmeden içeriye giremiyor. Burada üretimden sonra bütün ürünler paketlenirken ultraviyole ışınlardan geçiyor. Ultraviyole demek tamamen sterilizasyon demek. Tamamen steril ediliyor. Bu da demek oluyor ki üretilen her ürün el değmeden ultrasonik üretiliyor ve hijyen konusunda da birinci sınıf ürün üretiyoruz. Türk sanayisinin, Türk girişimcilerin nereye geldiğini buradan dünya görsün. Dünya maske savaşları yaparken, insanlar evden çıkamazken biz yeni nesil Türk iş adamları olarak indik araziye ve üretilen makina şu an dünyada en fazla dakikada maske üreten makine ve yüzde yüz Türk ve milli. Şu anki tesis bölgesinde ve Türkiye'de bir günde en fazla maske üretebilen tesis ve dünyada da bir günde en fazla maske üretebilecek kapasiteye sahip bir tesis. Yani Türk sanayisinin, Türk teknolojisinin nereye geldiğini buradan herkesin görmesini ve ülkesine inanmasını, çalışmasını istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok.